Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm, günaydın. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değil mi lan? Değil mi lan? Manyak. Bak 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 bak. Khaleesi'nin kızanı bitti. Albay bak, atlama üstüme. Khaleesi'nin kızanı bitti, bana atlamaya çalışıyorsun şimdi. Yürü. Bak yanımdan yanımdan yürüyor. Bak telefonu bir şuraya bırakacağım. Tamam mı? Şöyle koyacağım dostlar, içeriden dün yıkadım bu köpekleri. Ee, bugün şeylerini almam lazım. Bir bit için falan filan ilaçlamam lazım. Dur bakayım Khaleesi. Dur. Gelme buraya. Oğlum. Kameranın önünde oynasaydınız ya lan. Ha? Üçkağıtçılar. Önce hanginiz geliyor? Önce hanginiz geliyor? Dur. Gel bakalım. Albay.
Kopartamadık. Normalde şuradan kopuyordu bu. Bıçak gibi bir şey yok. Tamam. iki mililitreymiş. Gel bakalım. Şuraya ensen kafanı kafanı. Khaleesi dur sen dur. Sen git git öbür tarafa. Dur. Dur albay. Dur nasıl bir ilaç sana. Geliyor mu? Damlıyor tam. Hı. Deri altına. Aynen ikinin bir iki damla daha yapman lazım ki hak geçmesin. Heh, tamam hadi sen git şimdi. Sen git gel. Atla dur. Dur. Şşt. Khaleesi. Khaleesi sen gel. Dur albay sen dur. <laughs> Khaleesi gel. Dur oğlum ya. Khaleesi gel. Şşt. Buraya. Bağıramıyorum da. Şşt. Dur kızım. Dur bakayım. Dur. Şşt. Git lan. Oğlum seni illa iktirip kaktıracağım. Bak Khaleesi bir şey yapacak şimdi. Yürü git. Yılışma lan. Ama bacağını ittiriyor beni. Dur kızım. Ha, albay. Şşş. Hı. Allah. Dur bakayım bu neymiş? Ulan salya ya. Abi bunu yemeyin. Hoppa. Heh. Oynadınız mı? Evet dostlar, Khaleesi'nin kızanı tamamen bitti. Ha, kızan bittiği andan itibaren bak. Gidiyor mu? Heh. Biri oradan biri buradan yalıyor ya. Tamam. <laughs> Oh. Abi video çekeceğim ya şimdi. İlla ki gelecekler. Heh, te. Buraya kim kaka yaptı? Hanginiz yaptı bunu? Heh, şunu toplayalım. Değil mi? Ne diyorum dostlar? Evet, kızan bittiği andan itibaren albayın mızıklamaları abi bıçak gibi kesildi. Khaleesi'nin üstüne atlıyordu. Dediğim gibi bıçak gibi kesildi. Bak bak bak. Kuşa. <laughs> Bakayım orası çıkmış mı? Çıktı galiba.
<laughs> Köpekleri bokundan tanıyoruz artık. Bu kalesinin kakası. Albay kaç. Kalesi yapmış bu. Bir de kalesinin alameti farikası. Gezine gezine sıçıyor. Hoppa. Albay gelme. Abdestlerini aldırdık bunların. Valla internette falan biraz araştırdım. Böyle bir çiftleşmede, yani ilk çiftleşmede diyeyim, bir çiftleşmede ya da öyle doğrusu öyle oluyordu. Lan arkadaşlar konuşamıyorum. Ee, dişinin hamile kalma oranı yüzde kırkmış. Tabii şu tüpe bakınca, dur bak döndür yana, döndür suratı. Yüzde kırk gözüküyor mu buradan bilmiyorum ama. <laughs> Yani ne diyoruz albay? He? Hayırlısı neyse o olsun değil mi? Koca oğlum. Zengin böyle koca kafa bir şeyler gelecek. Mesela şu albayın kafası hakikaten çok patladı son zamanlar böyle. Bak. İşte. Çapak gelmiş. Şunu bir silelim. Heh. Kalesi nerede? Gel. Gel kalesi gel. Gel kızım. Gel buraya. Şş, gel lan. Gel kalesi. Kalesi geldi. Albay beni sıkıştırıyor. Sen gittin. Oğlum. Bak git. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Erkek. Ne yapıyorsun? Sabah sabah afyon patlamadı daha herhalde bunun da. Sen şuna bak ya. Nasıl bir deri varsa hayvanda o deri şuraya işliyor. Lan buralarda kir mi kalmış bakayım? Oğlum o kadar ovaladım ben seni. He? Yo aynı ki burası da. Vallahi kir gibi duruyor ama. Aa. Dur. Yok lan. Albay. Kalesi gitti halısının üstüne. Dostlar. Aha. Bak. Bununla böyle. Koca olan. Bak. Bakıyor musun sen de? Oğlum. Çok masumsun lan. Harbiden.
Ne istiyorsun sen benden? Albayım. Sepete bak. Koş manitanın yanına. Koş. Bana değil. Be. Aa, burada da kaka var. O da albay halletmiş. Oğlum ya. Gene vallahi telefonu buraya bırakıyorum. Kalesi orada yatıyor. Ama benim dibime gelecek. Albay kim yaptı bunu? Sen yaptın değil mi? Mecbur toparlıyorsun. Şunu da bir atayım. Otlar ıslak. Kalesi ondan gelmiyor. Heh. Bak. Sepeti illaki kuru bir yere koyacak. Değil mi kızım? Ne yaptın? Yem mi bekliyorum ben de? Hı? Kalesi mama. Evet dostlar. Kızan bitince her şey böyle yoluna giriyormuş. Yani tam iki hafta sürdü. Normalde albay yapışık iki, ikiz gibiydi şuna. Abi yürütmüyordu kalesiyi tek başına ya. Hani kızım? Oturayım ama gelmeyeceksin üstüme. Bak. Gelme gelme. Git ki şöyle rahat rahat çek. Ya arkadaş. Vallahi biri orada biri burada. <laughs> Bak albayın surat kalesiden büyük şu an. Bak dizim var. Yeminle yanlışlıkla. Şşt, lan. Lan. Heh. Ha git oradan kap. Ha, kendileriyle oynadıkları gibi vallahi benim bacağımla oynarlarsa. Ha. <laughs> İşi biliyor. Dostlar tam şu Khaleesi'nin bacağının ayrım yeri var ya bak. Tam orada. Heh. O iki bölgede de yara var. Bu albay o zaman işte çiftleşmek istediği zaman e, orasından, lan nasıl anlatayım ben onu? Hani o işte dişleriyle tutup orasından çekip böyle <laughs> do- domaltmaya çalışıyor diyeyim bunu. Kendine çevirmeye çalışıyordu Khaleesi'yi. Hı. Hı. Gelme, hayır gelme, git git git. Git albayın yanına. Orada yara var. Şu bacağının arkasında. Aha. Oha. <laughs> Ne oldu buna ya? Sen o çiçeğin üstünden niye atladın Khaleesi? Yanından atlamak varken. Tamam kızım tamam. Tamam, ben en çok seni seviyorum. Albay! Bak şerefsiz de bak hortumu kaçırıyor bak. Bak. Vallahi suyu açarım. Heh. Heh. Abo. Vallahi şu hortumu açıverim. Ona göre sen ne istiyorsun bu hortumundan? Khaleesi koş. Kap şunu biraz. Hadi koş. Bana değil, bana değil. Koş, koş, geri koş. Almaya koş. Koş lan. Zarife. Bak şşt. Kolayı var. Şşt lan bırak hortumu. Hortum bırak. Şu ağzını bir parçala bunun. Gerçi var ya bu yapar. Çekil. Yürü git. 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 Durduk yere benim başıma iş çıkaracaksın. Hortumla ne istiyorsun sen? Allah şuraya koyayım. Heh. Ama o zamana kadar bulaşmıyordu hortuma. Hortuma sağlıyor tut. Hadi koş koş Khaleesi. Koş. Koş kızım. Albay gelme bana. Git. Eldiğin zaman hemen geliyorum böyle sen de. Hemen geliyorum böyle hemen geliyorum. Aa, ısırırım şu yanaklarını. Isırırım buraları. Tamam, gelişe bak. Neyse dostlar. Saat aynen yediyi on geçiyor hemen hemen. Ben bunların sabah yemlerini vereyim. Hadi bakalım. Artık cümleten hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.